Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın 2024 AYT Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Polinomlarda ikinci testte kalmıştık. İkinci testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi bu testimizde polinomlar eşitliği ve polinomlarda işlemlerden bahsedeceğiz. İlk sorumuzla çözümlerimize başlıyoruz. Şimdi böyle bir ifade vermiş bakın. Buna göre a eksi b farkın değeri kaçtır demiş. Şimdi dikkatli baktığınızda burada x eksi 1, burada x artı 1 var ve bu x'in çarpımında x kare eksi 1 yapıyor. O zaman ben şöyle bir işlem yapacak olursam, yani buraya x artı 1 payda eşitleyecek olursam, buraya da x eksi 1 yazacak olursam, o zaman ne olmuş olacak? Bütün hepsinin paydaları eşit olmuş olacak diyebiliriz. Daha sonra da buradan ne yapalım? Üst taraflarda polinom eşitliği uygulayalım. Yani bu ifade şöyle bir şey oluyor galiba. Şurayı alta geçeyim. X eksi 2 bölü x kare eksi 1 eşittir a parantezinde x artı 1 bölü x kare eksi 1 artı b parantezinde x eksi 1 bölü x kare eksi 1 yapıyor. Hepsinin paydasında bunlar var. Bunları sadeleştiriyoruz. O zaman bizim elimizde x eksi 2 eşittir a parantezinde x artı 1 artı b parantezinde x eksi 1 kaldı. Şimdi bundan sonra ben bu soruyu iki yolla çözerim açıkçası. Normal polinom eşitliği dediğimiz için sol tarafta ve sağ taraftaki x'li terimlerin katsayıları ve sabit terimler birbirine eşittir. Burayı dağıtacak olursanız ne geldi sağ tarafta? X parantezinde a artı b geldi. Sol tarafta da x'in katsayısı kaçtır? 1'dir. O zaman a artı b için 1'dir diyebiliriz. Burada sabit terime bakacak olursak a, bir de buradan ne gelecek arkadaşlar? Eksi b gelecek. A eksi b, sol tarafta da sabit terimimiz ne geldi? Eksi 2. Buradan a'yı ve b'yi bulalım derken aslında bana direkt a eksi b'yi soruyormuş. Cevabımız nedir? Edirne'dir diyebiliriz. Hadi a'yı b'yi tek tek bulduğumuzu düşünelim. Bunları topladığınızda 2a eşittir eksi 1. A buradan ne gelecek? Eksi 1 bölü 2. Yerine koyduğunuzda da b'si kaç gelecek arkadaşlar? 3 bölü 2 gelecek diyebiliriz. Bu birinci yolumuz. İkinci yol ise hiç uğraşmadan direkt şurada şöyle bir yöntem uygulayabiliriz. Şuradaki parantezlerin içlerini sıfırlayan değerleri verirseniz işiniz kolaylaşır. Yani şöyle olur orası. Mesela x'e ne verelim? Eksi 1 verelim. Bütün cümlede x yerine ne vereceğiz arkadaşlar? Eksi 1 vereceğiz. Eksi 1 verdiğimizde sol taraf ne yaptı? Eksi 3 yaptı. Şimdi sağ tarafta x yerine eksi 1 verirsek zaten burası gitti. Eksi 1 verdiğimizde eksi 2b. O zaman b'si buradan nedir? 3 bölü 2'dir bakın. Ben de aynı şeyi buldum. Orada da aynı şeyi bulduk aslında. Şimdi mesela x yerine kaç verelim arkadaşlar? 1 verelim. 1 verdiğim zaman bu sefer burası gitti. 1 verdik. 1 verdik. Cümlede 1 yazıyoruz. O zaman eksi 1 eşittir 2a'dan. A'sı kaç geldi? Eksi 1 bölü 2 geldi. Ki zaten biz de burada şurada ne yapmıştık? Onu bulmuştuk diyebiliriz. Ama zaten biz cevabı baştan bulduk. Bilginiz olsun. Şimdi geldik ikinci sorumuza.
İkinci sorumuzda Px ve Qx polinomlarının çarpıldığında x üzeri 7'li terimi istiyor. Şimdi tek tek biz bunları çarpacağız. Yani buradaki 4 terimle buradaki 4 terimi çarpacağız. X üzeri 7'li terimleri bulacağız ve bunların katsayılarını toplayarak işleme gideceğiz. Şimdi buradaki x küplü terimi, şimdi ben bunları tek tek yazmak gerekecek aslında. X küp eksi 2x üzeri 5 artı 3x eksi 2 ile ne yapalım arkadaşlar? X üzeri 4 artı 2x kare eksi x artı 1'i çarpalım. Şimdi x küple neyi çarparsak x üzeri 7 yapar bunu. Çarpımları ne geldi? X üzeri 7 geldi. Başka var mı? Mesela bununla bunu çarparsak gelir. Oradan da ne geldi? Eksi 4 x üzeri 7 geldi. Başka da x üzeri 7'li terimimiz yok. O zaman buradan eksi 3 tane x üzeri 7 şıkkı yani ifadesidir. Yani doğru cevabımız ne gelecektir? İkinci soru için Denizli gelecektir diyebiliriz. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Px bir polinom olmak üzere böyle bir eşitlik vermiş. Buna göre P1 eksi P0 farkı nedir diye sormuş. Şimdi bu arkadaş ile bu arkadaş aslında aynı derecelilerdir. Ve bundan bunu çıkardığınız zaman birinci dereceden bir ifade geliyorsa demek ki benim Px'im nedir arkadaşlar? Ax artı b formundadır. O zaman biz buradan P 3x eksi 1'i bulmak istersek x gördüğümüz yere 3x eksi 1 yazacağız. A tane 3x eksi 1 artı b yaptı. Burasını da dağıtırsak ne yapar? 3ax eksi a artı b yapar. Peki px eksi 2'yi bulmak istersek ne yapacağız? Buradaki x gördüğümüz yere ne yazıyoruz? X eksi 2 yazıyoruz. A parantezinde x eksi 2 artı b. Şimdi burada dağıtacak olursak bu şekilde ne geldi? Ax eksi 2a artı b geldi. Sonra bunları çıkarmış. Ne bulduk? 2ax çıkardığınız zaman burası artı a gelecek. Bu b'ler de birbirini götürdü. İşte bu ifade neye eşit arkadaşlar? 2x artı 1'e mi eşit? 2x artı 1'e. O zaman a dediğiniz şey ne geldi? Baktığınızda 1 geldi diyebiliriz ki zaten burası da örtüşüyor. Demek ki a'sı 1'miş. Yani bizim px'imiz nedir? A'sı 1 ise x artı b'sini bulamadık. Px artı b, px dediğiniz şey x artı b olarak kalsın. P1 nedir arkadaşlar? 1 yazdığınızda 1 artı b'dir. P0 nedir arkadaşlar? 0 verdiğimizde b'dir. Bunları çıkartırsak bunlar birbirini götürecek. Bizim elimizde ne kalacak? B kalacak. Yani 1 kalacak diyebiliriz. Bu da 3. sorumuzun çözümüydü. Hacı da, acaba daha kısa yolla çözebilir miyiz diye düşündüm de. Yani x'e 2 versek burada P5'i üreteceğiz. P1 olması için x'e 3 vereceğiz. İşler birbirinden ne yapacak? Çığırından çıkacak. O yüzden bu soruyu böyle çözmek daha mantıklı açıkçası. Geldik dördüncü sorumuza. Şimdi dördüncü sorumuzda ne diyor? Px bir polinom olmak üzere iki tane, bakın bu arkadaşın derecesiyle bu arkadaşın derecesi aynıdır. Ve çarpıldığı zaman ikinci dereceden geliyorsa benim polinom kaçıncı derecedendir arkadaşlar? Birinci derecedendir. Şöyle bir güzellik yapabiliriz belki. Hocam burası x eksi 3, x eksi 1 diye düşünebiliriz.
Bakın px artı 1 ile px eksi 1'i çarptığınızda ne elde ediyorsunuz? X eksi 3 ile x eksi 1'in çarpımını elde ediyorsunuz. Şimdi px artı 1 dediğinizde px eksi 1'e göre daha büyük bir değer bulacaksınız. Yani x gördüğünüz yere x artı 1 yazdığınız için o zaman tam örtüşüyor galiba. Yani o zaman px artı 1'i bu kabul ederseniz px eksi 1'i de bu kabul edeceksiniz. Yani px artı 1 bizim için ne oldu arkadaşlar? X eksi 1 oldu. Peki bu ne işe yarıyor? Benim ona verdiğimi 2 azaltıyor. Yani px, o da bir fonksiyon gibi düşünün. Siz polinoma ne yazıyorsunuz? X artı 1 yazıyorsunuz. O da size onun karşılığında ne veriyor? X eksi 1 veriyor. Ben de diyorum ki o zaman bizim ona verdiğimiz 2 azaltıyorsa bizim polinomumuz px eşittir x eksi 2'dir diyebiliriz. Dördüncü sorumuzun cevabı Ceyhan'dır. Şimdi geldik 5. sorumuza. Aslında bunları fonksiyon gibi düşünebiliriz. Şimdi mesela px eksi 3 x kare eksi x'miş. Buna göre px artı 1 nedir demiş. Ben bu ifadeyi x artı 1 yapayım. O zaman x gördüğüm yere x artı 4 yazayım. Bir tek burada değil, buralarda da. Böylece neyi elde edelim arkadaşlar? Px artı 1'i elde edelim. O zaman x gördüğümüz yere x artı 4 yazıyorsak x artı 4'ün karesi eksi x artı 4 yapacaktır. Şimdi şu sağ tarafı bir düzenleyelim. X kare artı 8x artı 16 eksi x eksi 4'tür. Buradan da çıkarma işlemi yaparsanız x kare artı 7x artı 12 bizim doğru cevabımızdır. Yani doğru cevabımız 5. soru için Bursa geldi diyebiliriz. Hadi bakalım geldik 6. sorumuza. Şimdi 6. soruda bize p eksi 3'ü soruyor ama biz p eksi 3'ü bulamıyoruz direkt, değil mi? Buradaki tüyomuz şu aslında bu tip sorularda. Şimdi şuradaki öndeki çarpanı sıfırlayarak öncelikli olarak şuradaki a'yı bulmaya çalışın. Yani x'e kaç verin? Eksi 1 verin. Eksi 1 verdiğinizde ne oldu? 0 tane p eksi 1 ki orası 0'dır zaten. Eşittir. X'e eksi 1 verince 1 eksi a artı 3. Yani ne yaptı orası? 4 eksi a mı yaptı? A buradan kaçtır? 4'tür diyebiliriz. A'yı 4 bulduk. Peki o zaman ne oldu? Şunu biraz sola alalım. X artı 1 ile p eksi çarpınca x kare artı 4x artı 3'ü bulduk. Şimdi px de x artı 1 çarpınca burası olduğuna göre bu ifade buraya tam bölünüyor olması lazım. Px de polinom ya. Evet ama hani isterseniz px'i bulursunuz ama bu vatandaş bana soruda p eksi 3'ü sorduğu için direkt burayı eksi 3 yapan buradaki cümleye o değeri yazarım. Yani eksi 3 yazarım her x gördüğüm yere. O zaman ne oldu? Eksi 2 tane p eksi 3 eşittir 9 eksi 12 artı 3 yaptı. Sağ taraf zannedersem 0 yapar. Eksi 2 tanesi 0 ise bunun tanesi kaç liradır? Yine 0 liradır diyebiliriz. Yani altın sorumuzun cevabı Ceyhan'dır.
Şimdi geldik 7. sorumuza. 7. sorumuzda polinomu tekrar polinoma yazmış ve bunun derecesinin 9 olduğunu söylemiş. Şimdi şöyle düşünelim. Px'imizi biz derece kabul edelim. Mesela x üzeri a kabul edelim ama devamı getirmeyelim. Bu gerek de yok zaten. Teferruata girecek devamı. Şimdi biz ne yapıyoruz? Bileşke yapıyoruz. Yani buna bunu yaz, buna bunu yazıyoruz. Yani buraya tekrardan px yazacağız. Yani her x gördüğümüz yere. O zaman ne oldu? P'nin içinde px oldu. X gördüğümüz yere px yazıyoruz ama px dediğiniz şey zaten x üzeri a ya. O zaman x üzeri a'nın a'ncı kuvveti yapar. Bu da ne yapar? X üzeri a kare yaptı diyebiliriz. Demek ki burası kaçmış? 9'muş. Yani şurası 9'dur. A kare 9 sa a 3'tür ya da eksi 3'tür ama a'nın eksi 3 olma şansı yok. Çünkü a zaten polinomun derecesi. Derece ne olması lazım? Doğal sayı olması lazım. O zaman a'sı kaçtır? 3'tür. Yani bizim px polinomumuza geldi. X küp gibi bir ifade geldi. Bizden ne istiyor? X gördüğün yere x kare yaz diyor. Yani şuraya x kare artı 1 yaz diyor. Sonra bunun kübünü al diyor. Bunun derecesini soruyor. Şimdi burada çok atla deve değil. Yani oturup da bunun kübünü falan alacak halim yok. Derece olarak düşündüğünde biz ne yapmalıyız? X karenin kübünü aldığımızda kaçıncı dereceden gelecektir? 6. dereceden gelecektir diyebiliriz. Bu da Soner Hoca'nın aynı zamanda ikinci sevdiği uğurlu sayı. İyi ki kaç derseniz 13. Geldik 8. sorumuza. Px'i vermiş, Qx'i vermiş. Şimdi derece ile ilgili bir soru bizim için. Şimdi derecelerde nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Siz iki tane polinomu çarptığınız zaman derecelerini toplarsınız. Topladığınız zaman da mesela büyük olanı seçersiniz. Ben de şöyle mantık var. Hatta şöyle yapayım. Mesela kuvvet aldığınız zaman, mesela n'inci kuvvetini aldığınız zaman siz ne yapacaksınız? Çarpacaksınız. Daha doğrusu şöyle işlem yapayım. Çarp dediği zaman, daha doğrusu kuvvet al dediği zaman çarparız. Çarp dediği zaman toplarız. Topla dediği zaman da büyük olanı seçeriz. Peki böl dediği zaman ne yaparız? Çıkarırız. Çıkar dediği zaman yine büyük olanı seçeriz. Yukarıdan aşağı. Yani ne soruyorsa bir alttan işlem yaparız. Şimdi burada çarp diyorsa o zaman biz ne yapacağız arkadaşlar? Top bakın. Çarp dediğinde toplayacağım. Yani bunun derecesi 9. Bunun derecesi 3. 9 ile 3'ü çarptığınız zaman aslında çarpmıyorsunuz da topluyorsunuz 12. Evet, birinci öncülümüz doğru. O zaman Bursa, Ceyhan'ı eledim. Şimdi ikinci ile üçüncü arasında fark var. İkinci polinomların birbirine bölümünün derecesi. Üçüncüsü ise derecelerin birbirine bölümü. Zaten bunun derecesi 9'du. Bunun derecesi de 3'tü. Siz bunları birbirine böldüğünüz zaman 3 elde edersiniz. Normal doğal sayılardaki bölme aslında bu. O zaman üçüncü öncülümüz iptal. Gitti.
İkincisi bunun derecesi 9'du. Bunun derecesi 3'tü. Böldüğünüz zaman x üzeri 9'u x kübe böler gibi o zaman ne yaparsınız? Çıkartırsınız. Yani 6 gelir ki o da doğrudur arkadaşlar. Doğru cevabımız ne geldi 8. soru için? Denizli geldi diyebiliriz. Geldik 9. sorumuza. 9'da diyor ki P'nin karesini al. O zaman ben bunu karesini aldığım zaman ne yapacağım? Çarpacağım. Kuvvet aldığı zaman bir alttan işlem yapıyoruz. Yani ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Bunun derecesi kaç? 2. O zaman burası kaç yaptı? 4. Şimdi burada x gördüğün yere 2x yazmak hiçbir şey değiştirmez. Px, Px eksi 3, P 2x artı 1. Bunların hepsinin nedir arkadaşlar? Dereceleri aynıdır. Yani bunun derecesi hala bunun derecesiyle aynı. Yani 3'tür. Şimdi çarp dediği zaman da ne yapacağız? Toplayacağız. Çünkü x üzeri 4 ile x üzeri 3'ü çarpmak gibi düşünün. O zaman buradan dereceniz kaç gelecektir? 7 gelecektir. Topladığınız için 4 ile 3'ü. Peki hocam şuradaki 3, o 3'ün hiçbir faydası yok. Sadece polinomu genişletiyor ama dereceye bir katkısı yok arkadaşlar. Geldik sağ tarafa son 3 sorumuza. Şimdi Px'i Qx'e bölmüş. Yani bunun derecesi A, bunun derecesi B iken biz ne yapıyoruz? Böldüğümüz zaman derecelerini çıkartıyoruz. Yani A eksi B 8'dir diyoruz. Burada ise A'yı B'ye böldüğünüz zaman sayısal olarak cevabınız 3. O zaman buradan ne gelecektir? A eşittir 3B gelecektir. Buraya da 3B yazdığınızda o zaman ne oldu? 3B eksi B 2B'dir. 2B 8 ise B eşittir 4'tür. Peki Px'in derecesi yani A kabul etmiştik değil mi biz onu? O zaman buradan A'sı kaç geldi arkadaşlar? 12 geldi diyebiliriz. Bu da 10. sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik 11. sorumuza. Şimdi Px'in derecesi 3'müş, Qx'in derecesi 2'ymiş. Şimdi P2x dediğinizde polinomun derecesi değişmez. O zaman burası derecesi 3'tür. Yani x küp gibi bir ifadedir. Siz bunu x kare ile çarparsanız burası ne yapar? 5. dereceden yapar. X üzeri 5 gibi. Şimdi bunun derecesi 3'tür. Bunun derecesi q kare. Yani bunun iki katını alacağız. Çünkü kuvvet aldığı zaman ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. O zaman burası da 4. Çarptığınız zaman ne yapacaksınız? Toplayacaksınız. Burası da x üzeri 7 geldi. Bunların toplamının derecesini hesapladığınızda büyük olan hesaplarsınız. Yani doğru cevabınız 11. soru için Bursa gelir diyebiliriz. Geldik 12. sorumuza ve dersimizin de testimizin de son sorusuna. Px ve Qx sıfır polinomundan farklı birer polinom olmak üzere. Bakın burada ne yapmış? Px'in derecesinin Qx kuvvetini almış. Şimdi o zaman burada P ve Q dediğiniz zaman bu arada burası X'e bağlı olmamalı ki yani elimdeki ifade bir derecesi olan bir ifade olsun. Mesela P'nin derecesi 4 ise tamam mı? Q bunun karesi. Q'nun kuvvetini aldığın zaman yani 4'ün kuvvetini aldığın zaman 16 oluyorsa burası 2'dir.
Ya da mesela burası 16 ise Q1'dir. Ya da 2 ise kaçtır? 4'tür. Bu arada Q x'in kendisinden bahsediyoruz. Burada ise derecesinden bahsedeceğiz P'nin. Şimdi Px'te x kareyi çarptık. Şimdi bu ikinci dereceden çarpınca topluyoruz. 6 geliyor. O zaman bunun derecesi 4 geldi. O zaman tekniğimiz bu olacak. Yani P'nin derecesi 4 oldu. O zaman ben karesini aldığım zaman ne olacak? 8 olacak. Çarpı. Bakın Q zaten x 2'dir. Yani sabit bir sayıdır. Siz onun kübünü de alsanız yine orası sabit bir sayı gelecek. Yani derecesi kaç oldu? 1 oldu. O zaman doğru cevabımız ne geldi? 8 çarpı 1'den 8 geldi diyebiliriz. Ve böylece polinomlarda ikinci testin çözümlerini beraber yaptık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.